Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizinle intro yapacağız. Arkadaşlar, ilk önce intro yapmak için Camtasia Studio sekizi indirmeniz gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Sonra böyle internete veya YouTube'a yazıp YouTube YouTube'a yazısız introlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazısız introlar dedik arkadaşlar şimdi. Ben buradan ne seçeceğim arkadaşlar? Bunu seçeceğim. Bir dakika, bu intro değil. Toplama galiba arkadaşlar. Ben buradan arkadaşlar bunu seçeceğim. Bunlar bir şey yoksa. Yükleniyor arkadaşlar.
Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley.
Tamam arkadaşlar, bu olur.
Oh yeah.
Ben copy video U R L yazıyor arkadaşlar. Yani ım, videonun U R L'sini kopyala. Sonra arkadaşlar M P dörde gidiyoruz. Ve bu bunu dönüştüreceğiz. Arkadaşlar böyle tekrar download M P dört diyoruz. Sonra kaydet var arkadaşlar. Kaydet'in yanındaki ok işaretine tıklıyoruz ve farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Bunu ne diyelim? Buna Görkem diyelim. Görkem. İndirmesi tamamlanmış arkadaşlar bunun. Şimdi bir tane daha yapmanız gerekli. Arkadaşlar Cool Text programına gireceksiniz. Yani sitesine. Arkadaşlar böyle şeyler çıkıyor. İstediğiniz ismin hangi şekilde olmasını sağlıyor bu. Ben direkt arkadaşlar şunu seçeceğim. Bunu buradan Görkem Yılmaz yazacağım. Yani siz ne isterseniz kendinize göre yapabilirsiniz siz. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu bence. Create logo diyorsunuz arkadaşlar sonra. Tamam arkadaşlar, şimdi bu oldu. Sıra indirmeye geldi. Görseli indire tıklayın arkadaşlar.
Dosyasını açmak ya da kaydetmek istiyor musunuz? Arkadaşlar tekrar kaydetin yanındaki oka tıklıyoruz ve farklı kaydet diyoruz. Bunu da ne diyelim? Buna da Görkem bir diyelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bunun da indirmesi tamamlandı. Şimdi sıra birleştirmeye geldi. Camtasia Studio sekizi açıyoruz. Arkadaşlar e, track bir yazıyor. Onun üstünde bir artı işareti var. Buna artı işaretine tıklıyoruz track iki yapmak için. Arkadaşlar sonra import media var şurada bir. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan isimlerini kaydettiğimiz şeylere bakıyoruz. Varsa Görkem bir arkadaşlar. Onu var. Bir tane daha. Bir kere daha yapıyoruz arkadaşlar. Buradan heh, arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar videoyu bire, ismi ikiye yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Böyle taşıdık arkadaşlar. Şöyle. Ve birleştirelim. Tamam. Oldu arkadaşlar.
When I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley.
Birkaç düzenleme yaparsanız daha da güzel gözükür yani.
Oh yeah.
Tamam arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.